Gümüşhane'de yaşayan 59 yaşındaki Oğuz Buruncu, 7 yaşında babasının yanında öğrendiği unutulmaya yüz tutmuş yorgancılık mesleğini 4. kuşak olarak 52 yıldır sürdürüyor.
7 yaşında başladım. Mesleğe bez üstünde yorgan iğnesinden beraber öğrendim. Bu duruma getirdim. Bu öğretilmedi çünkü çoğu kişi hep başka işlerle uğraştığı için bu meslek unutulmaya başladı. Şimdi ben sana desem ki gel bu işi yap, yaparsın ama bir zaman sonra kaytarırsın. Yani sıkılırsın. Bir fırsat bulmaya çalışırsın ki yani ben bu işten nasıl kurtarırım diye hesabını yaparsın. Zor bir meslek ve emek gerekiyor. Yorgan şimdi hazır şeyler çıktı. Fabrika yünler, elyaflar çıktı. Hazır dikilmişler. Onun için biraz da ondan mesela biz eskiden o gösterdiğimiz örnek pervane olsun, tavus kuşu olsun, gelin tacı olsun, beşli çiçek olsun. O zaman yoğunluk onlardaydı. Atatürk portresi vardı. Atatürk'ü de babam yaptı. 82'de Kurtuluş'a işte çıktık. Oradan ödülü babama verdiler vali tarafından. Unutulmamalı. Onun için çırak yetiştirmek zorundayız. Bir okul var orada memurdur. Aşağı yukarı 18 kişi yetiştirdi.